Bu olanlara inanabiliyor musun? Uşak ikimizi de dışarı attı.
Oo, ormanda yaşamak zorundayız.
O gelemez çünkü tam 3 gündür yıkanmadı.
Kokuşmayı seviyorum. Elveda tatlı kokuşuk aşçı. Oo, çubuklardan bir ev yapmam gerekecek.
Bonjour.
Merhaba.
Tu veux jouer avec moi?
Ha?
Est-ce qu'on joue ensemble?
Ne söylediğini gerçekten anlamıyorum. Aa, teşekkür ederim. Bunlar benim evim için. Uşağım beni dışarı attı.
Oh, une maison, c'est super! On peut prendre les plants pour faire les murs.
Evet, bunlar duvar alabilir.
Oh, c'est très beau!
Şimdi yiyeceğe ihtiyacımız var.
On pourrait planter ces graines pour faire pousser des fruits.
Ah, Bingo, bir konuğumuz var. Ben çılgın yastık olmak istiyorum. Hayır, şu an çılgın otel yardımcısısın. Aa!
Merhaba.
Hayır baba, zile basmalısın.
Ah, tamam.
Ding!
Ay, bu zilin sesini ayarlamam gerekiyor sanırım. İşte, şimdi bir daha deneyelim.
Ding!
Bu çok daha iyi.
Merhaba, nasılsınız? Biz çok iyiyiz.
Ben de iyiyim. Kalacak bir oda istiyorum.
Aa, evet, boş odamız var.
Televizyonlu olsun ama.
Aa, evet, tabii. Buradan lütfen.
Teşekkür ederim.
Bingo, çantasını al. Hayır, benim adım Slobber Doba. Aa, evet, çantasını al Slobber Doba.
Baştan söyleyeyim, sabah önemli bir temizlik işim var. Bu yüzden kesinlikle rahatsız edilmek istemiyorum, anladınız mı?
Aa, tabii ki. Böyle güzel bir odamız var. İçinde bir uykucu tavşan gece yazması ve oyuncaklar var.
Hayır kalsın.
Ayrıca şöyle bir odamız var.
Çok bilgisayar var ve burada yatak yok. Küçülecek daha doğru.
Ben sıkıldım.
Merhaba sıkıldım. Memnun oldum.
Ben acıktım.
Ah merhaba acıktım. Bu da sıkıldım. Ah biraz aksisiniz.
Ben yemek istiyorum.
Ah evet, sabah çayı vakti geldi.
Yaşasın.
Ama yemek getirmedim ki.
Aa.
Aslında çocuklar, bence artık eve gidelim.
Hayır, çıkmak istemiyorum.
Hadi gel Bingo.
Ben üşüdüm.
O zaman havluna sarın evlat.
Havlu getirmedim ki.
Silkelen.
Ben daha silkelenmeyi öğrenmedim.
Hadi.
Hayır, çıkmak istemiyorum dedim. Havuzdan çıkmayacağım. Düzgün silkelenemiyorum.
Hey, kardeşini çıkarmama yardım et.
Çıkmayacağım işte, çıkmayacağım dedim.
Ha! Hey, bu sırt çantaları gerçekten çok ağır.
Kalacak bir yer bulalım öyleyse.
Anne, bir otel bulmak için rehbere bakman gerek.
Bir otel bulmak için hemen rehbere bakmam gerek. Tamam, nerede bakalım bu rehber? Burada bir yerde olmalı. Aha!
O da neyin nesi?
Bunu trendeki birinden aldım. Şans getireceğini söyledi.
Ah, çok şapşalsın.
Aha, işte burada.
Sakın bırakma Bluey.
Çantanın dibinde sıkışmış. Çıkardım. Rehberden bizim için güzel bir otel bulacağım şimdi.
Karnın çok acıkmış.
Karnım o kadar acıktı ki. Hey bak, bir adam kruvasan satıyor. Hemen dönerim.
Sakın çok yeme ama, olur mu?
Bonjour dostum.
Bonjour.
Bir kruvasan alabilir miyim?
Hayır hayır, kruvasanların hepsini iste.
Ah, bu kruvasanların hepsini alabilir miyim? Ne kadar?
6000.
Tamam, bir saniye. Al bakalım.
Bob bütün hafta sonu bizde kalmıştı. Ve yaptığımız eğlenceli şeylerin fotoğrafını çekmiştik. Ve Bandicoot Bob'un defterine yapıştırmıştık. Bob burada Jasper W'nun evinde. Ve burada da Harry ile birlikte.
Oo, karate mi yaptın yani Bob? Oo, vakadu, sana hayatta bulaşmam.
Bu da Bayan Terrier'le tatile çıktığın zaman çekilmişti.
Aa evet, İskoçya'ya gittiğinde Bob'u da yanında götürmüştü.
Vay canına Bob, bir sürü yere gitmişsin. Umarım sana güzel vakit geçirtebiliriz. Ne dersiniz çocuklar?
Evet.
Hey, o benim. Bırak, bıraksana.
Hayır Bob,
Bırak diyorum.
Dikkatli ol, çok iyi karate biliyor.
Tamam, şimdi fotoğraf çekeceğim. Hadi böyle inek, buraya gel hadi.
Mu. Ah. Mu.
Tamam, gülümse Bob.
Mu.
Ben de bakayım.
Oh.
<laughs> Burada yer parkın yerine hiç benzemiyor. Daha engebeli. Aa! Oh!
İyi misin Bluey?
Dizim gitti.
Dur bir bakayım. Ah evet tamam. Bacağın birini alalım.
Aa, hayır!
Ne? İki tane fazla.
<laughs>
Dere!
Oo, dere ne kadar güzel böyle.
Yolun ilerisinde daha güzel bir yer var. Biz çocukken orada oynardık. Taşlardan atlayarak gidelim.
Ah! Ah! Bu taşlardan bazıları çok sivri.
Hiç acele etme ve sabit durmayanlara dikkat et, tamam mı?
Ah, bu sabit durmuyor.
Evet, o sabit durmuyor.
Ah! Ah! Ah!
Ve yeşil olanlar çok kaygan.
Çok çabuk yuttum. Ne yapacağım ben?
Ah, sana iyi gelir.
Ben bacakları olan bir deniz kızıyım.
Ha! Eski bir kale. Burada kim yaşadı acaba? Belki de burası diğer deniz kızlarının yaşadığı yerdir. Ha? Merhaba. Çekilebilir misin acaba? Bu deniz kabuğunu anneme göstermem gerek. Ah! Belki de artık geri dönmeliyim. Kendi başıma bu kadar yürümek yeterli sanırım. Aa, babam bir nokta gibi kalmış. Şu durumda geri dönemiyorum. Ama ileride gidemiyorum. Peki ne yapacağım ben? <gasps> Annemin ayak izleri. Küçük deniz kızı cesur olmak zorunda. Kadar yarışabiliriz. Bayrağın zirveye ilk diken yarışmacı kazanır. Hazır. Başla.
Dur, tırmanma malzemelerini alacağım.
Bingo, sadece 5 dakikamız var ama.
Bensiz başlama sakın. Hepsini aldım.
Ve başla.
Dur, müzik kutusunu unuttum.
Bingo. Yeter ama ben başlıyorum. Ah,
Hazırım. Hey, beni beklememişsin.
Gelmek bilmiyorsun ama.
İçeride çok önemli dağ malzemelerini topluyordum.
Ah.
Bu çok zor.
Çantan çok ağır da ondan. Çantan yüzünden.
Ama içinde tüm tırmanma malzemelerim ve anne baba dağının haritası var.
Yolda araba gökkuşağı oynayacağım. Kırmızı araba.
Kahverengi.
Gökkuşağında kahverengi yoktur.
Aa evet.
Her şeyi bildiğini söylememiş miydin sen?
Biliyorum. Bir soru sor.
Tamam. Ben doğmadan önce neredeydim?
Başka şey sor.
Arabayı ben sürebilir miyim?
Aa, bu çok basit. Hayır.
Neden?
Pedallara yetişemezsin.
Aa evet. Yeşil araba. Peki Bingo pedallara bassa, ben de direksiyonu çevirsem?
Bir polis sizi yakalarsa 100 dolares ödemek zorunda kalırsınız.
Bizi yakalayamaz. Çok hızlı süreriz çünkü.
Polis arabaları daha hızlı gidebilir ama.
Ama bizim benzinimiz daha çok. Uzun uzun sürersek onun arabası durur.
O zaman da helikoptere biner.
O zaman biz de tünele gireriz ve bizi göremez.
O zaman o da yere inip motosiklete biner ve tünele girer.
Ama tıpkı bizimkine benzeyen 10 kırmızı araba ayarlayıp onlarla birlikte ilerleriz. Polis hangi arabada olduğumuzu bilemez.
Diğer arabaları kim sürecek peki?
Uşaklar.
Uşaklar mı? 10 tane uşağı nereden bulacaksınız?
Kraliçeden. Onunkileri çalarız.
Hortumu boş ver.
Musluğu kapat.
Hayır hayır, diğer tarafa. Kapatmak için sağa.
Tamam. Evet.
Evet.
Şu işe bakar mısınız? Bu hiç dinlendirici değil.
Aa, öyle yorulmuşum ki biraz
Sıcaktan bahsediyorum.
Evet.
İşte salata sosu.
dinlenmeliyim. Şöyle otursana.
Sepetledik öyle değil mi?
Tamam, dinlenme sandalyeme oturup dinleneceğim ve kalkmayacağım
Yaramaz Bingo.
Evet, yaramazlar ama çok
artık.
Yine işleri karıştırdı.
tatlılar.
Bu çamurlu ayak izleri kimin acaba?
Birazdan sosis lütfen Bluey. İşte buyurun. Teşekkür ederim.
Aa, evet, sorun değil.
Sonunda artık dinlenebilirim.
Sosisler hazır.
Sosis!
Açılın bakalım salatalar.
<laughs> Çok iyi görünüyor Bandit.
Evet, harikasın baba.
Vay canına.
Çok güzel görünüyorlar.
Görünüyor.
Çok teşekkürler.
Mis gibi de kokuyor.
Hepinize teşekkür ederim.
Kimse sofradaki salatalardan bahsetmeyecek mi?
Günaydın Bandit. Merhaba çocuklar. Oo, çok erkencisiniz.
Öyle olması gerekti.
Hey, neden durduk? Burası tırmanma demirleri değil.
Bir şey diyeyim mi? 2 haftadır gitmek istemediğim halde oraya gidiyorum.
Baba, hadi artık.
Bluey, konuşuyorum ama.
<laughs> Ben size engel olmayayım. Görüşürüz.
Ah tamam. Görüşürüz Rocco. Bluey, ben başka bir yetişkinle konuşurken bu şekilde araya girme, tamam mı?
Baba, bir planım var. Az önceki gibi çek çeki durdurup arkadaşlarınla konuşmak yasak. Bizi doğruca tırmanma demirlerine götürmek zorundasın. Durmak yok.
İlginç bir planmış. Tamam, şu plana ne dersin? Ben istediğimi yaparım ve sen de ne yapacağımı söyleyemezsin.
Hayır, bu planı sevmedim. Benimkini uygulayalım lütfen.
Tamam, sorun değil.
Bekle, hayır. Yaşasın, eve geri dönüyoruz. Tamam, senin planın.
Doğru bir karar.
Ah.
Tamam, şuna ne dersin? Ben bir yetişkinle konuşurken bana bir şey söylemek istediğinde elini koluma koyacaksın.